Altın fiyatlarında son durum, altının yeniden yükselişe geçmesiyle tekrar yoğun şekilde araştırılmaya başlandı. Özellikle F E D faiz kararı sonrası piyasalarda nasıl bir hareketlilik gözlemleneceği merak ediliyordu. En son altın yeniden yukarı yönlü bir hareket yaşadı. Şimdi vatandaşlar altındaki bu hareketin sebebini araştırıyor. Diğer yandan altın almak isteyenlerse alım için doğru zaman olup olmadığını merak ediyor. Ekonomist Hikmet Baydar'dan dikkat çeken değerlendirmeler geldi. Dünkü Ekol T V yayınında konuşan ekonomist Hikmet Baydar şu ifadeleri kullandı. Altınla ilgili biliyorsunuz F E D faiz kararı bekleniyordu yirmi beş baz puan indirim yönünde ve bununla ilgili bir şüphe yoktu. Dolayısıyla fiyatlara girmişti F E D faiz kararı. Bununla beraber Powell'ın açıklamaları bekleniyordu. Powell da acaba gelecek sene faiz indirimlerine devam edebilir mi? Önemli bir soruydu bu. Çünkü bu konuya göre altının geleceğiyle ilgili trend netleşecekti. Powell da zaten Ocak'ta elimize daha fazla veri gelecek, istihdamla ilgili tereddütlerimiz devam ederse işte faiz indirimi konusunda bir problem çıkarmayacağı imajını vermişti. Dolayısıyla korkulan olmadı, yani şahin bir açıklama olmadı. Güvercin bir açıklama olarak kabul edildi ve altında hafif hafif yukarı yönlü eğilimler devam etti ki teknik olarak da yukarı sinyalleri devam ediyor. Ama altının gerçekten yükselmesinin sebebi bence F E D değil. Burada Venezuela'yı her an vurabilirim açıklamalarıyla Trump'ın yapmış olduğu hamle altına güvenli liman olma özelliğini biraz daha ön plana çıkardı. Ve Venezuela ile bir savaş riski artması nedeniyle altında yukarı hareketleri gördük. Ki geçen cuma günü sanıyorum biz altında dört bin üç yüz elli üç seviyelerini gördük. Şimdi bu seviye önemli bir direnç seviyesi. Buralarda ciddi bir kar satışı oldu daha önce. O yüzden de bu seviye altın, yani direnci kırmadan burası alım için uygun bir seviye diyemiyoruz. Her ne kadar aşağı sinyalleri gelmese de şu an için altında biraz beklemeden yanayım. Özellikle dört bin iki yüz kırklarda tutunup tutunmadığını görmemiz lazım. Dirençlerdeyken, yani daha önce satışların geldiği bölgedeyken altında alım çok fazla mantıklı olmaz. Bu direnç kırıldıktan sonra destek vazifesi görünce, yani geri geldiğinde o zaman ancak dört bin üç yüzlerde alımı önerebilirim. Şu an için pazartesi açılışta altın dört bin iki yüz ellileri test edebilir. Oradaki hareketi izlememiz lazım. Eğer burası destek olarak çalışırsa o zaman altında alım düşünülebilir. Şu an altındaki yukarı yönlü hareketin arkasındaki en önemli sebep Venezuela krizi. O yüzden de oradaki gelişmelere daha çok odaklanmamız lazım diye düşünüyorum. Son aylarda yatırımcısının yüzünü güldüren gram altın rekor serisini sürdürürken gözler şimdiden iki bin yirmi altı yılı altın tahminlerine çevrildi. Aralık ayının gelmesiyle birlikte gram altın iki bin yirmi altıda ne kadar olacak? Ocak iki bin yirmi altı gram altın fiyatı kaç T L olur? Merkez Bankası'nın politika faizini yüz elli baz puan indirerek yüzde otuz sekize çekmesi, küresel piyasalardaki belirsizlikler ve jeopolitik riskler altın fiyatlarına olan ilgiyi daha da artırdı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi altı yılı için dikkat çeken gram altın tahminlerini paylaştı. Piyasa analizleriyle yakından takip edilen İslam Memiş, iki bin yirmi altı yılı için altın piyasasında sert dalgalanmalar yaşanacağını belirterek şu ifadeleri kullandı.
iki bin yirmi altı yılı hem altın hem de gümüş için manipülasyon yılı olacak. Fiyatlar sert yükselişler ve ani düşüşler yaşayabilir. Memiş'e göre küresel gelişmeler altın fiyatlarının yönünü belirleyecek en kritik unsur olacak. İslam Memiş'in ons altın için öngördüğü senaryolar şöyle. Ons altın dört bin doların altına sarkabilir. Jeopolitik riskler ve küresel krizler artarsa ons altın dört bin beş yüz doların üzerine çıkabilir. Bu senaryoların doğrudan gram altın fiyatına yansıyacağı vurgulanıyor. En çok merak edilen soruya net rakamlarla yanıt veren İslam Memiş, gram altın için iki bin yirmi altı beklentisini şu aralıkta açıkladı. Gram altın iki bin yirmi altı beklentisi beş bin yedi yüz elli ile altı bin T L. Memiş, işçilik maliyetlerindeki düşüşün gram altındaki yükselişi zaman zaman sınırlayabileceğini belirtti. Ancak ana trendin yukarı yönlü olduğunu belirtti. Altın fiyatlarının uzun vadeli seyrine dikkat çeken Memiş, iki bin yirmi altı yılı içinde gram altında ilk hedefin sekiz bin T L olduğunu ifade etti. Bu seviyenin özellikle küresel kriz, jeopolitik gerilim, finansal piyasalarda güven kaybı gibi faktörlerle daha erken görülebileceğini söyledi. Yatırımcıların en çok konuştuğu senaryoya da değinen Memiş, gram altının tarihte ilk kez on bin T L seviyelerini görebileceğini belirtti. Eğer küresel riskler büyür ve belirsizlikler artarsa gram altın beş haneli rakamları test edebilir. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen, altın ve gümüş piyasalarına dair değerlendirme yaptı. Ergezen'e göre kıymetli metallerdeki yükseliş Fed'in faiz indirimi süreciyle bağlantılı. Faiz indirimleri gerçekleştikçe piyasalarda toparlanma oldu. Beklentiler artık iki bin yirmi altıya taşınmış durumda. Fed Başkanı'nın iki bin yirmi altıda değişeceği beklentileri körüklüyor. Yeni başkanın faiz indirimlerine daha olumlu bakacağı düşünülüyor. Bu beklentiler fiyatlamalara yansımış. Etki tüm emtia piyasasında görülüyor. Gümüş fiyatları güçlü seyrediyor. Endüstriyel uygulama alanları talebi destekliyor. Altın-gümüş rasyosu yetmiş seviyesine geldi. Gümüş lehine bir performans var ortada. Altında dört bin üç yüz seksen seviyesi kritik. Önümüzdeki hafta yeni zirve için önemli. Gümüşte zirve geçildi. Önünde sınırlı engel kaldı. Teknik görünüm güçlü oldukça hareket sürebilir. Zafer Ergezen iki bin yirmi altıda ons altında dört bin yedi yüz elli bekliyor. Bu yaklaşık yüzde on getiri demek. Gümüş için yetmiş beş dolar öngörüsü var. Gram altında ise yüzde on beş getiriyle yedi bin lira seviyeleri görülebilir. A B D Merkez Bankası'nın yılın son toplantısında politika faizini yirmi beş baz puan indirerek yüzde üç buçuk üç yetmiş beş aralığına çekmesi, küresel piyasalarda altın fiyatlarını yeniden yukarı yönlü bir patikaya taşıdı. Kararın ardından değerli metallere yönelik talep artarken, büyük finans kuruluşları iki bin yirmi altı yılı için altın beklentilerini güncelledi. Fed'in tahvil alımlarını sürdürme yönünde mesajları dolar üzerinde baskı yaratırken altının güvenli liman özelliğini ön plana çıkardı. Analistler para politikasında gevşeme sürecinin uzaması halinde altının yüksek bantta kalıcılık sağlayabileceğini değerlendiriyor. Altın iki bin yirmi beş yılı boyunca küresel jeopolitik riskler, ekonomik yavaşlama endişeleri ve merkez bankalarının güçlü alımlarıyla tarihi seviyeleri test etti. Ons altın yıl içinde dört bin üç yüz seksen bir dolarla zirve görürken yılı dört bin iki yüz yetmiş sekiz dolar seviyesinde tamamladı. Bu güçlü performans iki bin yirmi altı beklentilerinin daha yukarı bir bantta şekillenmesine zemin hazırladı.
Uluslararası yatırım bankalarının yayımladığı tahminler iki bin yirmi altı yılında ons altının yeni zirvelere yönelme potansiyeline işaret ediyor. Öngörüler şu seviyelerde yoğunlaşıyor. Wells Fargo dört bin beş yüz dört bin yedi yüz dolar, Deutsche Bank dört bin dört yüz elli dolar, Morgan Stanley dört bin beş yüz dolar, U B S dört bin beş yüz dolar, Goldman Sachs dört bin dokuz yüz dolar, Bank of America beş bin dolar, J P Morgan beş bin dolar. Bankalar tahminlerinde Fed'in faiz patikası, küresel resesyon riski, jeopolitik belirsizlikler ve merkez bankalarının rezerv politikalarının belirleyici olacağını vurguluyor. Uzman değerlendirmelerine göre altın iki bin yirmi altı yılında da portföylerde dengeleyici ve koruyucu rolünü sürdürmeye aday görünüyor. Fiyatlamaların yüksek seviyelerde dalgalı ancak güçlü kalması altının lo-, tek stratejik varlık konumunu destekliyor. A B D Merkez Bankası'nın Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz indirimi sonrası yeniden yükselişe geçen altın fiyatları yatırımcıların odağında yer almaya devam ediyor. Faiz kararları ardından hareketlenen piyasada gram altın rekor seviyeleri test ederken uzman isimlerden de peş peşe açıklamalar yapılıyor. Ekol T V canlı yayınında değerlendirmelerde bulunan ekonomist Hikmet Baydar, Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarına dikkat çekti. Korkulan olmadı, yani şahin bir açıklama gelmedi, güvercin bir açıklama olarak kabul edildi ve altında hafif hafif yukarı yönlü eğilimler devam etti. Teknik olarak da yukarı sinyaller sürüyor. Altındaki yükselişin tek nedeni faiz indirimi değildi belirtti Baydar. Küresel siyasi gelişmelere işaret etti. A B D Başkanı Donald Trump'ın Venezuela'ya yönelik sert açıklamaları piyasalarda güvenli liman talebini artırdı. Bu süreci değerlendiren Baydar, Venezuela'yı her an vurabilirim açıklamalarıyla Trump'ın yapmış olduğu hamle altının güvenli liman özelliğini daha da ön plana çıkardı dedi. Baydar, savaş riskinin artmasıyla birlikte altında yukarı yönlü hareketlerin hız kazandığını ifade etti. Teknik seviyelere de dikkat çekti Baydar. Ons altında dört bin üç yüz elli üç seviyesi önemli bir direnç. Daha önce bu bölgede ciddi kar satışları gördük. Bu direnç kırılmadan buralar için net bir alım seviyesi demek doğru olmaz. Yatırımcıların sıkça sorduğu alım-satım sorularına da yanıt verdi Baydar. Her ne kadar güçlü bir düşüş sinyali olmasa da şu an için altında biraz beklemeden yanayım. Özellikle dört bin iki yüz kırklarda tutunup tutunmadığını görmemiz lazım. Dirençlerdeyken, yani daha önce satışların geldiği bölgedeyken altında alım çok fazla mantıklı olmaz. Bu direnç kırıldıktan sonra destek vazifesi görünce, yani geri geldiğinde o zaman ancak dört bin üç yüzlerde alımı önerebilirim. Şu an için pazartesi açılışta altın dört bin iki yüz ellileri test edebilir. Oradaki hareketi izlememiz lazım. Eğer burası destek olarak çalışırsa o zaman altında alım düşünülebilir. Şu an altındaki yukarı yönlü hareketin arkasındaki en önemli sebep Venezuela krizi. O yüzden de oradaki gelişmelere daha çok odaklanmamız lazım diye düşünüyorum. Küresel piyasalarda uzun süre dalgalı bir seyir izleyen altın, A B D Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı sonrası yeniden güçlü bir yükseliş trendine girdi. Fed'in politika faizini yirmi beş baz puan indirerek yüzde üç yetmiş beş üç buçuk aralığına çekmesi, güvenli liman talebini artırırken altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketi hızlandırdı. Faiz indiriminin ardından dolar üzerinde baskının artması ons altının yükselişini destekleyen temel faktörler olarak öne çıkıyor. Piyasa aktörleri bu sürecin iki bin yirmi altı yılına kadar altın fiyatlarında yeni rekorları beraberinde getirebileceği görüşünde birleşiyor.
Fed'in faiz indirimi hamlesine ek olarak kırk beş milyon euro tutarındaki hazine bonu alım programını duyurması, doların küresel piyasalardaki seyrine ilişkin beklentileri de değiştirdi. Analistler genişleyici para politikası adımlarının dolar endeksi üzerinde baskı oluşturduğunu, bu durumunsa altın ve diğer değerli metalleri desteklediğini belirtiyor. Uzman değerlendirmelerine göre mevcut tablo altında altın fiyatlarında yükselişin devam etmesi beklenirken, dolar kurunda ise aşağı yönlü hareketlerin hız kazanabileceği ifade ediliyor. Küresel piyasalarda referans gösterilen ons altın geçtiğimiz haftayı dört bin iki yüz seksen yedi dolar seviyesinde tamamlarken, yıl içinde dört bin üç yüz seksen bir dolarla tarihi zirvesini gördü. Bu performans yatırım bankalarının iki bin yirmi altı tahminlerini yukarı yönlü revize etmesinde belirleyici oldu. Piyasalardaki mevcut görünüm doğrultusunda dünyanın önde gelen yatırım bankaları iki bin yirmi altı yılı için ons altın fiyat tahminlerini açıkladı. Dev bankaların öngörüleri altının önümüzdeki dönemde de yüksek seviyelerini koruyabileceğine işaret ediyor. Altın fiyatlarında yeniden başlayan yukarı hareket yatırımcıların odağında yer alıyor. Fed'in son faiz kararı sonrası oluşan fiyatlamalar yakından izlenirken uzmanlar yükselişin nedenleri ve doğru alım zamanı konusunda temkinli olunması gerektiğini vurguluyor. Fed'in faiz adımı sonrası piyasalarda oluşan tablo altının yeniden güç kazanmasına neden oldu. Ancak uzmanlara göre bu hareket yalnızca faiz kararına bağlanmıyor. Yatırımcılar yükselişin arkasındaki temel dinamikleri anlamaya çalışırken alım için uygun seviye